Ahmet Bey merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ediyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Ben röportajımı öncelikle Ahmet Bey'i tanıyarak başlayacağım. Ahmet Bey kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben Ahmet Karaman, İzmirliyiz. 5 yıl önce bu sektörle tanıştım. Babamla birlikte, babamın gölgesinde, onun desteğiyle hep birlikte burada 5 yıldır bu sektörün içindeyiz.
Mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Evet, buradan da babaya da selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim.
Aynen, aynen.
Destekleri, emekleri üstünüzde çok büyüktür. Ne kadar güzel burada baba oğul sırt sırta omuz omuza vermişsiniz, mücadele ediyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, tabii anneyi de es geçmeyelim. Saygılarımızı, hürmetlerimizi gönderelim kendilerine. Biraz tanımak istiyorum ben Ahmet Bey burayı. Neler yapıyoruz burada?
Şimdi biz burada ikinci el oto araç alım satımla ilgileniyoruz. Müşterilerimize güvenilir hizmet vermek. İşte araçlarımıza ekspertiz garantili satıyoruz. Herhangi bir problem olduğunda geri dönüşümlerde olumlu ya da olumsuz destek vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Müşteri memnuniyeti bizim için önemli.
Kesinlikle, ama biz bu konuda bazen çok bilinçsiz. Hatta biz bir araç alırken, özellikle ikinci el araç alırken sadece uygun fiyat politikası düşünüyoruz. Ve kulaktan dolma birçok şey duyum var. İnanıyoruz bunlara. Bizlere tavsiyeleriniz neler? Daha sonradan sıkıntı yaşamamak için ya da sizin uygulamış olduğunuz sistem nedir burada?
Şimdi son dönemde ikinci el araç piyasasının çok yükselmesi, şimdi bir orijinallikleri değişen olmaması olayını biraz ikinci plana attı. Arkadaşlar daha çok maddi duruma önem verdiği için daha çok işte 30 milyara orijinal araba almaktansa bir iki parça değişeni olup işte tabii ki şase, podye direklerinde kesinlikle işlem olmayacak.
Önem verme. Evet.
Öyle bir arabaları tercih ediyorlar. 3-5 milyar daha aşağısına müşterilerimizi memnun ediyoruz.
Evet, çok seviyorsunuz ama mesleğinizi. Bence sizin başarınızın en büyük sırrı bu.
Ben çocukluktan beri işte bu araba aşkı vardı.
Araba aşkı mı?
İşte pazar günleri araba pazarlarına falan giderdik.
Evet.
İşte babam sağ olsun sürekli arabasını çok değiştirirdi.
Evet, bu da size şey oldu değil mi? Yani vesile oldu aslında biraz daha.
Evet, evet.
Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet, evet. Kesinlikle o şekilde.
Evet, peki gelen misafirler genelde bu bölgelerden mi geliyor? Böyle şehir dışı oluyor mu? Ya da sizlere nasıl ulaşım sağlayabiliriz bu konuda?
Şimdi bizim çeşitli internet sitelerine üyeliğimiz var. Kendi sayfamız var. İlanlarımızı veriyoruz. Şehir dışı kaynaklı çok fazla müşterimiz var. Tabii İzmir içinde de Oldukça fazla ama tabii şehir dışından da gelen çok fazla müşterimiz var. Dediğim gibi önemli olan müşteri memnuniyeti, bir de fiyatların biraz uygun olması. Bizi tercih etmelerindeki sebep bu yani.
Evet, çünkü bu araç onların üstünde can taşınıyor. İnsanlar çoğunlukla bu hassasiyeti de gösteriyorsunuz.
Tabii. Tabii. Bir de ödeme kolaylığımız var. Kredi kartına 9 taksit yapıyoruz.
Bir anlatabilir miyiz? Yani biz buraya, ben sizin o sistemi anlamak istiyorum aslında. Biz buraya geldik, araba almak istiyoruz, araç almak istiyoruz. Neler yapıyorsunuz?
Şimdi gelen müşterilerimize işte fiyatlarını söylüyoruz. Pazarlık yapıyorlar. İşte yetişmeyen borcu borç olarak da yani senet, ufak rakamları senet yapabiliyoruz. Ama genelde kredi kartını 9 taksite kadar meblağ ne olursa olsun bölebiliyoruz. Bütün kartlara bölüyoruz.
Bütün kartlara Mevlana olsun. Bu çok önemli bir olay aslında. İnsanların böyle biraz da rahatlatıyor yani.
Tabii ki yani kredi kartıyla çok fazla, nakitten fazla kredi kartı araç satışımız daha fazla oluyor.
Çünkü insanlar da böyle taksit taksit olduğu için daha da kolaylık sağlıyor.
Evet.
Bu da işte sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özelliklerinizden bir tanesi diyelim.
Evet. Evet.
Kaç kişilik bir personel kadrosu var burada toplamda?
3 kişiyiz. Babam var, ben varım. Bir de satış temsilcimiz Mehmet Ali Bey var.
Evet.
İşte onlarla birlikte hep beraber aile olarak çalışıyoruz.
Bir aile olarak çalışıyoruz.
Bir nevi aileyiz, evet, o şekildeyiz yani.
Peki Ahmet Bey, çocuklukta başladı ya bu araba aşkı sizde.
Evet.
Yani hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Mesela buraları hayal ediyor muydunuz? Bundan sonraki süreçlerde sizler için neler olacak?
Hedeflerimiz daha büyük. Tabii daha büyük bir galeri sahibi olmak. İşte daha büyük bir en azından otoparkımız daha büyük, daha model arabalar satmak. Yani hedefimiz bunlar. Tam anlamıyla gerçekleştirmiş değilim ama gerçekleştirme yolunda ilerliyoruz yani.
Tabii hedef hiç bitmeyecek ama.
Tabii ki bitmeyecek.
Yaşam boyu da devam edecek.
Aynen, aynen.
Zaten biterse biz de biteriz. Yani böyle bir gerçek var.
Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Teknoloji gelişiyor. Araştırmak lazım ki özellikle sizin sektörünüz. Çünkü çok sıkıntı yaşayan insanlar da var. Bu işi bilmeyen insanlar maalesef bu işi yapıyor. Değil mi? Herkes bir araba satabiliyor yani.
Evet. Maalesef öyle, o şekilde. Tabii şimdi artık onun önüne geçiyorlar çeşitli belgelerle, evraklarla. İşte çeşitli başvurularımızı yaptık.
Evet. Evet.
Evraklarımızı alıyoruz biz de. Herhangi bir yani zaten noter satışlarına da çok önem gösteriyoruz.
Evet. Birebir.
Satışsız hiçbir arabamız yok. Noter satışı bizim üzerimize. Bizim üçümüzün de birbirine vekaleti var.
Ne kadar güzel.
Ben olmayayım, babam olsun, işte Mehmet Ali Bey olsun. Hepimiz birimizin burada olması yeterli.
Aslında bir puzzle parçası olarak düşünürsek Karaman Otomotiv her şey yerli yerinde. Ne kadar güzel.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Biz bir yolda başarılar dilerim sizlere. Buradan artık son bir teşekkür mesajınızı alalım mı?
Teşekkür ediyorum.
Buraya gelen misafirlerinize neler aktarmak istersiniz? Buyurun, son sözler sizin Ahmet Bey.
Şimdi Her türlü burada olumlu ya da olumsuz hizmete açığız. Araçlarımızı sattığımızda olumsuz şeyler de olur. Olumlu da olabiliyor.
Evet.
Genelde hiç müşterilerimiz bizden çok memnun. Hiçbir problem yaşamıyoruz.
Bu da sizi mutlu ediyor değil mi? Daha da çok böyle şevklendiriyor.
Tabii ki yani müşteri memnuniyeti özellikle şehir dışına sattığımız arabalarda dahi arıyoruz arkadaşlar, herhangi bir problem oldu mu, sağ salim vardınız mı?
Evet.
O şekilde hizmete devam ediyoruz yani.
O zaman biz herkesi buraya davet edelim. Hem araç almak isteyen bütün misafirlerimizi şehir içi, şehir dışı en azından bir çay kahve içmeye davet edelim.
Tabii ki, tabii ki. Önemli olan bu zaten.
Her şey ticareti değil.
Evet, evet.
Tanışırız en azından değil mi? Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere Ahmet Karaman Bey.
Rica ederim, rica ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.